Paris.
Efendim Haber Kritik'e hoş geldiniz. Haftanın ilk günü, e, ilk saatimizde e, bir süredir aslında zaman zaman gündeme gelip ondan sonra e, uzunca süre konuşulmayan bir konuyu ben gündeme aldım. E, eşek sütüyle ilgili haber var. Bugün e, bir gazetede çıktı. İnek, koyun, keçi ve manda sütü en sık tüketilen hayvanlar bildiğimiz gibi. Ama son günlerde başka bir hayvanın sütü gündemde. Bazı hastalıkların tedavisinde kullanıldığı iddia edilen eşek sütü özellikle kanser ve astım hastaları için tedavi edici özelliklerin olduğunu belirtiyor uzmanlar. Ayrıca içinde protein, kalsiyum ve şeker oranı açısından anne sütüne en yakın süt olarak da biliniyor. Tam olarak faydalanmak için kaynatılmadan da çiğ olarak kullanılması gerektiğini dikkat çekiyorlar. Süt Ürünleri İmalatçıları Birliği Başkanı Candan Avunduk'la gündemde hem bu konuyu hem de elektriğe yapılan son zamlardan sonra süt üreticileri ve imalatçılarının bu zamlardan ne yönde etkilendiklerini değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, popüler bir konuyu ben aslında gündeme aldım ve tabii sizi de hani e, bir uzman olarak ilgilendirdiğini düşündüğüm için işte hani eşek yeniden kıymete bindi mi desek bilmiyorum ama e, aslında uzun süredir bu konuşuluyor, eşek sütünün faydaları. İşte zaten Karpazlı biliyorsunuz eşekleri ünlü ve turizmi de kazandırılması zaten de gündemde.
Evet.
Nasıl yorumluyorsunuz bu haberleri? Gerçekten yararlı mı?
Şimdi esasen e, biz yıllardır e, işte tavuk etinin örneğin çok masum olduğunu bilirdik. İşte yeni bilim adamları çıktılar ve dediler ki tavuk eti esas, esasen e, kolesterol açısından yüksek yoğunluktadır. İşte yumurta yıllarca e, sorunluydu. Son zamanlarda yapılan açıklamalarda yumurta aklandı, paklandı. Esasen biz de bu konularda, yani eski açıklamalarla yeni açıklamalar konusunda biraz e, olaylara temkinli yaklaşıyoruz, tedirgin.
Tereddütlü müsünüz bu konuda?
Evet, e, bizim esasen en çok üzerinde durduğumuz koyun, keçi ve inek sütü içerisinde biz e, kendimize göre şunu biliyoruz geçmişten bugüne kadar. E, koyun ve inek sütü oldukça ağır ve aslında çok da e, sağlık açısından tercih edilebilecek bir e, şey değil. E, Anne sütüne en yakın olan süt de bildiğimiz kadarıyla literatürde şimdiye kadar geçen Ferda Hanım keçi sütü olarak biliniyor. Ama tabii son haberlerde çıktı, çıkan yazılara göre de anne sütüne en yakın süt olarak da eşek sütünden bahsediliyor.
Hı hı.
Bunu tabii uzmanların alıp çok iyi incelemesi lazım. Çok iyi araştırması lazım.
Evet.
E, masanın üstüne o şekilde konulması lazım. Çünkü bu haber üzerine insanlar şimdi biraz da şöyle mi düşünecekler? İşte koştur koştur eşek sütü bulalım, onu alalım, onu içelim. Veya ondan yapılan e, ürünlere bakalım.
Hı hı.
O, o, o yüzden biz bu konuya biraz temkinli yaklaşıyoruz ama şunu da biliyoruz. Esasen bazı notlarda söylemekte fayda var. Örneğin bir eşeğin günde e, bir ile üç litre arasında süt verdiğini ortalamada biliyoruz.
Hı hı.
E, yine eşek sütünün e, piyasa değeri açısından oldukça pahalı bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Yani diyebilirim ki bir litre sütünün yüz ile yüz elli T L arasında satıldığı söyleniliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu her ne kadar bu Kıbrıs'ta çok pazarı olmasa da, daha doğrusu öyle bir pazar yok zaten.
Evet. Peki olabilir mi? Böyle pazar kurulabilir mi?
Ee, olabilir tabii, neden olmasın? Çünkü eşek sütünden yapılan tabii peynir var mesela.
Ama tabii bunda yasal mevzuatların olması gerekiyor değil mi?
Bu, bununla ilgili yapılan peynir var. Bunun da kilosu e, bildiğim kadarıyla e, bin euro civarında kilogramı satıldığından, evet yani
Çok pahalı. Gerçekten. Sırbistan'da yapılıyormuş bu peynirde.
evet, evet. Çok ciddi rakamlardan bahsediliyor. Yani çok inanılmaz rakamlar. Ee, bunun dediğim gibi uzmanlar tarafından çok iyi araştırıp ortaya konması lazım. Bizim şimdi üzerinde durduğumuz zaten biraz da e, bu işin işte helaldi haramdı e, kısımları da evet var.
Boyutları da var tabii.
Bizim alışılığa gelmiş sütlerimiz koyun, keçi e, ve inek sütü. Ha bir de arı sütü var diyor.
İşte dinen caiz midir değil midir?
Arı sütü var diyor. O ayrı bir konu ama ağırlıklı olarak bunlar var.
Evet.
Ha, arkasından işte e, soyadan çıkarılan bir süt var örneğin. Soyanın soya sütü olarak o da bitkisel bir üretim yapılıyor.
Soya sütü.
Bu anlamda e, bu konu esasen e, biraz daha bilimsel e, temelde araştırmak lazım. Kamuoyunun da e, yanlış yönet, yönlendirilmesini de hiç istemeyiz.
Hı hı.
E, fakat biz ağırlıklı olarak şunu söylüyoruz. Şu anda kullandığımız sütlerin e, insan sağlığı açısından yararlı olduğunu ve yıllardır kullandığımızı, e, önemli olan e, hijyen e, olarak ve mikrobiyolojik olarak sütlerin e, ari olması lazım. E, izlenebilir bir yapıda e, olması lazım diye düşünüyoruz.
Evet. Tabii bu arada eşeklerin bir yıllık gebelik sürelerini olduğunu hesaplarsak tabii doğum yaptıktan dokuz ay boyunca günde ortalama bir litre süt veriyorlar. Az önce siz de söylemiştiniz ve gerçekten mesela Avrupa'da litresi otuz beş ila elli beş euro arasında satılıyormuş.
Evet.
Bu da ayrı bir.
İşte otuz beş elli aşağı yukarı yüz yüz elli T L e, demiştik.
Evet.
Demek ki o civarlarda evet satılıyor.
Evet.
Doğrudur bu rakamlar.
Evet.
Evet, evet.
Şimdi tabii eşek sütü bir tarafa, sizin asıl e, yani süt ürünleri imalatçıları birliği olarak e, bir takım sorunlar yaşıyorsunuz Yani sorunlar zaten var ama bir de bunun yanında elektriğe gelen faiz zamlar elbette hem üretici hem de imalatçı olarak sizleri de herhalde etkileyecektir. Bu artışlar yine gündemde. Yeni süt fiyatları tespit edildi mi bilmiyoruz. Yani yeni süt fiyatları hangi kriterlere göre e, tespit edilecek? İsterseniz bir de bunlardan konuşalım.
Tabii Ferda Hanım, şimdi e, ülkemizde ne yazık ki e, girdi maliyetleri çok e, yüksek olan bir yerde üretim yapmaya çalışıyoruz. Biz bu türlü sanayicileriz. E, sadece yan girdilerimiz işte elektrikli su veya yakıt olarak değil, ham maddemiz de bizim oldukça e, yüksek. Yani sütün fiyatı da oldukça yüksek bizde.
Hı hı.
Tabii tüm bu olumsuzlukların yanında e, elektriğe gelen e, bu son zam bize, e, bizim sanayicilerin kullandıkları e, tarifelere göre yüzde on beş ile on sekiz oranında e, zam olarak bize yansıdı.
Hı hı.
Yani yuvarlak hesap yirmi bin T L elektrik faturası e, gelen bir fabrika, bizim gibi bir fabrikanın bu e, zamdan sonra yirmi beş yirmi altı bin T L'lere kadar tırmanan bir faturası gelmeye başlayacak. Yani bu da beş altı bin T L gibi bir elektrikli artış çok ciddi bir rakamdır baktığınızda. Bunun muadili esasen en yakın işte Türkiye'ye baktığımızda bizim kullandığımız eski elektrik kırk kuruştan kırk altı kuruşa kilovatı geliyor tarifeye göre. Bir diğeri de otuz sekiz kuruştan kırk beş kuruşa.
Hı hı.
Bunun muadili olan Türkiye'deki elektrik fiyatlarını incelediğimizde de on yedi kuruşa elektrik alıyor sanayiciler. Yani burada bizim gibi bir sanayici kırk beş kırk altı kuruşa kilovatını alırken e, rakip olduğumuz Türkiye'deki sanayiciler de on yedi kuruşa alıyorlar. Dolayısıyla bu bizim rekabet edebilme adına onlarla aramızdaki makasın biraz daha açılmasına neden oluyor bir. İkincisi e, ürünlerimizi buradan oraya ihraç ederken bu karşılaştığımız sıkıntı. Bir diğer sıkıntı da oradan gelen ithal ürünlerle e, burada rekabet edemiyorsunuz. Neden? Hı hı. Onların girdi maliyetleri e, elektrik ve diğerleri bize göre oldukça düşük. Bizim oldukça yüksek. Dolayısıyla biz pazara çıktığımız zaman e, şeyde e, rekabet konusunda bizim onlarla aramızdaki makas yine açık. Bu anlamda bizim için bu e, çok ciddi e, bir sorun olarak karşımıza duruyor. E, bunun e, esasen temelde zamın gelmesi gitmesi de değil. Bugün bu zamla eğer bu iş bitecekse belki insanlar buna da bir şekilde razı da olabilir ama bu zamla da bu iş bitmeyecek. Çünkü elektrik üretiminin maliyeti çok çok yüksek.
Hı.
Aynı bizim maliyetlerimizin çok yüksek olup da rekabet edemememiz gibi. Elektrik üretim maliyeti de çok yüksek.
Yani her halükarda bir çözüm getirmeyecek elektrik zamları.
Bu geçici. Ben kendi adıma şöyle söyleyeyim, görüşümü söyleyeyim. Nasıl Kıbrıs Türk Hava Yolları belli bir zaman geldikten sonra kötü yönetimden dolayı battıysa ve kimse onu kurtaramadıysa, elektrik kurumu da kötü yönetimden dolayı batacak ve onu kimse kurtaramayacak. Şu anda yapılan aslında bir serum verildi. Yani ölmek üzere olan bir hastaya sağlam bir serum verildi. Bundan bir altı ay, yedi ay, bir sene daha yaşatacaklar. Ondan sonra gene aynı sonuca ulaşacağız. Ne zaman ki köklü bir çözüm getirilene kadar bu elektrik üretiminde.
Evet.
Biz öyle düşünüyoruz.
Yani üç sene gibi bir süre verildi. üç sene içerisinde nasıl toparlanacak o da zaten tartışma konusu ama şimdi sizin bir sıkıntınız daha var ki vade sürelerinin hem iç pazarda hem ihracatta artırılmasını talep ediyordunuz değil mi? E, süt imalatçıları olarak böyle sıkıntılar da var. Yani ödemelerde sanırım. E,
Biz onu e, evet vardı, geçmiş hükümet döneminde çözdük. E, o konuda e, uzun da mücadele ettik. Fakat e, karşılıklı mutabakat esnasında e, geçmişte biz bu sorunlarımıza oturduk, e, hükümetle konuştuk.
hı hı.
Çok fazla olmasa bile hem üreticilerimizi e, mağdur etmeme hem imalatçıları mağdur etmeme adına bu e, konsensus sağlandı ve o sorunumuzu aştık.
Hı hı.
Ancak e, maliyet e, unsuru hala önümüzde duruyor. E, hem küçük ölçekli çalışmamış, çalışmış olmamız, hem girdi maliyetlerimizin yüksek olması, rekabette e, dediğim gibi bir sıkıntı. E, tabii hep bu kötü şeylere rağmen aslında iyi şeyler de var. Çünkü e, iki bin dört yılında seksen sekiz milyon litre olan süt üretimi e, iki bin on iki yılında yüz on milyon litre süte kadar yükseldi. Bu, bu da neye getiriyor bizi? Bu ülkede aslında doğru politikalar yapılırsa şayet üretimin artacağına, üretim arttıktan sonra üretim fazlasının ihracata gidebileceğine, ihracattan sonra yurt içine, yurt dışından e, sıcak paranın, finans kaynağının geleceğine, kaynakların aktarılacağı anlamına gelir. Biz de bunu e, sağladığımızı düşünüyoruz. Burada masanın bacağında bir tanesi üreticiler, onlar üretim yapma konusunda iştahlılar. E, çünkü onların sütünü alan, sürekli çalışan bir kesim var.
Hı hı.
Alıp da ödeyen de bir kesim var. İmalatçılar bu konuda iyiler. Çünkü e, hem teknolojinin teknolojilerini geliştirdiler, hem de yeni pazarlara açıldılar. Yayından birkaç dakika önce size konuştuk. Burada birçok firma Türkiye'nin e, çok büyük markalarına e, fason üretim yapıyorlar. Bu neyi getirir? Bu şunu getirir. Buradaki imalatçılar kendilerini aşmışlar. Artık devasa firmaların e, markalarını alıp onların adına üretim yapabiliyorlar. Demek ki biz bir yere gelmişiz.
Evet, bu önemli bir gelişme.
Tabii bir yere gelmişiz. Bu aslında
Peki tatmin ediyor mu süt üreticilerini?
E,
Ee, bu yurt dışına yaptıkları fason üretimler ve süt mesela temel hayati gıdalardan bir tanesi, ürünlerden süt ve süt ürünleri diyoruz. Temel gıdalardan bir tanesi ve iç piyasada yeteri kadar tüketildiğini düşünüyor musunuz? Yani iç piyasadaki pazar payı nedir?
e, şimdi bizim ürettiğimiz e, süte e, baktığımızda bu sütün yaklaşık yüzde elli beşi ortalama e, baktığımızda yüzde elli beşi iç piyasada, e, kalan kısmı yüzde kırk beşi de üretim fazlası olarak nitelendirdiğimiz ihracat kısmına gider. Dolayısıyla ülkede e, üret, üretilen tüm süt ülke içerisinde tüketilemiyor anlamı ortaya çıkar. E, bu tüketilemeyen sütü de biz ihracatta tüketebiliyoruz.
Hı hı.
Bunu da tüketirken tabii e, öyle başıboş bir şekilde değil, özellikle Türkiye'nin biraz önce de söylediğim gibi çok ünlü e, ve büyük e, dünyaca tanınmış markalarına e, üretim yapıyoruz. E, yine Körfez ülkelerine yine hem onların markalarıyla hem kendi markalarımızla e, fason üretim yapıyoruz, hellim ihracat yapıyoruz. E, bir nevi aslında e, ambargoları da biz e, çok hani nasıl derler e, takmıyoruz ya da e, o bizim için engel olup da oturup e, yakınmıyoruz bu işten.
Hı hı.
Dünyadaki bölgenin bu tarafına ihracat yapmıyoruz. Çünkü ambargo var işte, evet kabul.
Hı hı. Evet.
Ama biz oturup da buraya yapamadık diye ağlamıyoruz. Dönüyoruz, yüzümüzü bu tarafa çevirdik.
Hı hı.
Neresi o? Türkiye. E, neresi o? Körfez ülkeleri. E, peki nasıl gidiyor? Başarılı bir şekilde gidiyor. Bunu, bunu da çok rahat söyleyebilirim.
Herhangi bir arıza yok giderken yani.
Yok, çok şükür şu an için bir arızamız yok. Yani Türkiye olan ihracatlarda bizim bir karşılaştığımız sıkıntı yok. Evet vardı. on on beş yıllardan beridir biz bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Ara ara önümüze çıkan sorunlar vardı. Fakat bu sorunlar çözüldü. Ve şu anda e, Kıbrıs'la K K T C ile T, Türkiye arasında ihracatta herhangi bir sorun yok. Biz bu sorunları e, geçmişte olan sorunları da aştık ki onlar normal sorunlardır, olabilecek. E, orayla bura arasında da sorunlar yok mudur? Vardır.
Tabii.
Başka ülkelerden gelen ürünler de vardır.
Evet. Hı hı.
Aşıldı bunlar. Rahat rahat ihracat yapabiliyoruz. Bunu söyleyebilirim.
Şunu merak ediyorum, şahsi merakım aslında. Mesela ben geçenlerde bir e, ekonomi haberlerini şöyle karıştırırken bir şey dikkatimi çekti. E, farklı bir üründen bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Çin'in pirinci ünlüdür. Fakat tek tip e, olduğu için artık halkı istemiyor ve mesela işte pirincin çeşitlendirilmesi söz konusu ve pirinci dışarıdan e, alıyorlarmış. Çin'in e, ana vatanı diyeceğimiz pirinci bile mesela dışarıdan. Niye? Çünkü daha aromatik, daha çeşitlendirilmiş pirinç artık insanlar tercih ediyorlarmış. Yani yıllar geçtikçe insanların damak tadı da değişiyor. Aynı şekilde ben hellim için sormak istiyorum. Yani hellimi hep tek tip mi üretmek gerekir, yoksa hani hellimi biraz daha bir form kazandırmak için e, farklı bir çeşitlendirme, ne bileyim peynirde de E, hellimde de böyle bir çeşitlendirme yoluna daha sonra gidilebilir mi?
Ee,
Ve neden bu Kıbrıslı Türk üreticisi olmasın?
şu anda da gidilebilir aslında. Ee, tabii bizim o konuda siz bunu anlatırken işin doğrusu e, bizim sanayi odasıyla İmalatçılar Birliği arasındaki bir e, e, bir fikir ayrılığı da ortaya çıktı maalesef. E, şimdi bakın, hellimi biz geleneksel yapısıyla üretiyoruz. İşte e, tuz oranı, yağ oranı, e, işte şekli şemali, e, tadı, rahyası, aroması hepsiyle birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Ama gelişen zaman içerisinde müşteri e, talepleri ve beklentileri değişmeye başlıyor.
Evet.
Özellikle işte fast food dönemine girdiğimiz şu günlerde veya biraz öncesinden baş, başlayalım. E, yine gelecekte ürün çeşitliliğine, farklılığına girildi. Şimdiye kadar hellim aslında sabah kahvaltılarında ve mangallarda yapılırdı. İki çeşit olurdu.
Hı hı.
Kıbrıs içerisinde de işte e, neye koydum? Makarnaya rendelenirdi. İşte bir takım e, hamur, aha, tarhana çorbası içerisinde hamur ta, yemekleri yapılır, hamur işi yemekleri yapılır, kullanılırdı.
Tarhana çorbasının içerisinde mesela. Hı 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 hı.
Oysa şimdi yapabilirsiniz siz hellimi dilimli. Ki bu dilimli hellimli artık e, dünyada isteyen yerler de var. Sandviçlerin arasına hızlıca yerleştiriyorlar. E, hellimi sandviçle beraber e, verilmeye başlıyor.
Hı hı.
Veya siz hellimi dönerseniz e, rendeleyebilirsiniz. Çeşitli formlara sokup rende bir şekilde kolay kullanım yapabilirsiniz.
Hı hı. Daha pratik.
Rendelenmiş hellim tabii diyebilirsiniz. Ee, yine mesela başka bir üreticimiz e, burger şeklinde hellim yaptı. Dolayısıyla siz hellimi işte hamburgerin etinin üstüne e, burgeri de hellim de koyup da hellim burger diye bir tüketime e, sevk edebilirsiniz.
Evet.
E, biz yapmıyoruz ama Güney Kıbrıs'ta e, acı baharatlar karıştırılıyor. İşte kırmızı biberdi, pul biberdi ve benzeri gibi.
Evet.
Bunlarla da hellim.
Tatlandırıyorlar tabii.
Evet, tadı değiş.
Bizde galiba naneli var mı sadece? Naneli herhalde.
Bizde e, naneli yapan var ama çok çok yok. Çok yok.
Evet.
Özellikle çünkü şey bu e, e, özellikle hızlı tüketim yerlerinde bu nane ve benzeri e, ürünlere şey var.
Köylerde daha çok oluyor.
Alerji, alerjen durumları vardır. E, bundan dolayı çok talep de edilmeyebilir. O yüzden hani talep gelirse naneli yapılıyor. Gelmese diğer türlü. E, o yüzden hellim aslında bahsettiğiniz gibi o Çin'deki e, pirinç olayına gelelim.
Pirinç mi?
İnsanlar evet artık usandılar tek tip ürünü alıp tüketmekten. Bunun çeşitlemesine girebilirsiniz.
Hı hı.
Özünü ve sözünü kaybetmeden.
Evet.
Aslında çok da e, yararlı olur. E, çok iyi biliyorum. E, hellimin formu değiştirilmiş vaziyette. E, sipariş gelen yerler vardır. Örneğin biz hellimi iki yüz gram yapıyoruz, iki yüz elli gram yapıyoruz. Talep vardır, bir kilo yapın gönderin. Neden? Sanayi tipi. Kullanımı kolay olur diye.
Hı hı.
E şimdi biz bunu bu şekilde oldu diye yapmayacak mıyız? Yapmamamız gerekir. Yapılır.
Tabii.
Veya içine başka tatlandırıcılar da katabilirsiniz. Ama önemli olan tescilden dolayı şu vardır.
Geleneksel hellim dersiniz, mevcut, mevcudu yaparsınız. Dilimli hellim dersiniz, hellimi sıfatlandırmış olursunuz. Hellim ama dilimlenmiş. Rendelenmiş hellim dersiniz, onu da yine sıfatlandırırsınız. Hellim ama rende haliyle, o geleneksel formuyla değil.
Hı hı.
Veya baharatlı hellim diyebilirsiniz. Ee, örneğin e, Türkiye'de mesela biz burada da denedik, kaşar peyniri yaptık. Baharatlı kaşar peyniri yaptık. Çok da beğenildi. Oteller özellikle bunu bize şey diye aldılar. Ee, Avrupa tipi peynir olmuş denildi.
Evet.
Bu siz onlara mı yapıyorsunuz ya da o amaçla mı yaptınız? Yok dedik, biz sadece bir değişiklik olsun.
Bir nabız yoklaması belki de.
Aynen o şekilde. E, ve çok da beğenildi. Çok da beğenildi.
Evet. Peki e, fason çalışılıyor ya mesela Türkiye pazarına. Onlardan e, Türkiye'nin diğer markalarından böyle teklifler geliyor mu? İşte bunu yapın, işte böyle bir şey istiyoruz. Gerçi bu arz talep meselesidir ama e, o ihtiyacı karşılayabiliyor mu şu andaki üreticiler baktığımızda?
Ee, biz iyiyiz Ferda Hanım. Aslında e, gerek yaptığımız bağlantılar, gerek çalıştığımız firmalar. E, hakikaten bunlar e, bildiğimiz e, Türkiye'nin ve hatta Türkiye dışında da uluslararası üne sahip e, dünyaca ünlü firmalar bunlar. Bunlarla çalışıyoruz. Bunlar e, la Türkiye'de aslında şu noktadayız. Hellimin geleneksel adı ve tadıyla hellimi oraya yerleştirmeye çalışıyoruz. Hellimi burada yerleştirirsek şayet ondan sonra diğer steplere geçeriz. Hı hı. İşte şekillendirilmesi veya tatlandırılması veya hı hı. tat değişikliğine gidilebilir. Bu konuda Körfez ülkeleri biraz daha ileride bizden. Örneğin onların talepleri normal hellimi hellim olarak isteyip beklemiyorlar.
Evet.
Hellimi şekillendirin de gönderin diyorlar bize.
Evet.
Ee, dolayısıyla onlar hellim konusunda yıllardır ve Türkiye'den de daha eski kullandıkları ve bildikleri için e, onlar artık o taleplere geldiler, geçtiler ve gidiyorlar bile.
Evet.
Türkiye'de de e, aynen, aynen o şekilde.
Aşmışlar diyorsunuz yani bir şekilde. <laughs>
Türkiye'de de öyle olacağını düşünüyorum.
Peki Türkiye insanının damak tadını nasıl e, gözlemlediğiniz kadarıyla sevdi mi Türkiye insanı, Türkiye'dekiler e, helimi?
Çok sevdiler. Ee, özellikle e, Kıbrıs'ta yapılan, tabii Kıbrıs'ta yapılan hellimi çok sevdiler.
Tüketim konusunda özellikle tüketimi.
E, Türkiye'de de hellim yapılıyor biliyorsunuz. E, fakat e, onlar
Bu bir rekabet doğurmaz mı buradaki üreticilerle ilgili olarak? E, çünkü Türkiye'nin bazı kesimlerinde var hellim fabrikalarının olduğu.
e, var. Yani biz rekabet doğurma esasen başlangıç için rekabet doğurmaz. Aslında bizim için de biraz daha iyidir de. Neden iyidir? Çünkü bizim ulaşamadığımız yerlere onlar ulaşıyorlar. Böylelikle bu ürünü, yeni ürünü onlar da tanıtmış oluyorlar. Dolayısıyla biz karşılıklı olarak birbirimize aslında yardımlaşmış oluyoruz. Hellimin Türkiye'de tanıtımı konusunda. Çünkü hellim beyaz peynir gibi değil Türkiye'de. Herkes tarafından bilinsin ve denilsin ki tamam bu ürün üründür.
Hı hı.
Sonuçta hellimi bizim dışımızdaki büyük markalarda yaparsa şayet orada belli bir noktaya kadar rekabet değil. Neden değil? Çünkü onlar da hellimin tanıtımında pazardaki pastanın e, ebatını büyütüyorlar, miktarını büyütüyorlar. Dolayısıyla aynen öyle.
Çeşitlendiriyorlar daha doğrusu.
Dolayısıyla o zaman biz de bu konuda biraz rahat ederiz. E, hem bir de güvenilir firmaların hellim yapmış olması da esasen e, tüketici açısından da yararlı.
Hı hı.
Biz de aynı şekilde güvenilir firmalara fason hellim yapıyoruz. Yine tüketici refah ve güven açısından e, çok önemli.
Hı hı.
E, dolayısıyla biz onu bir anti e, rekabet yönünde e, negatif olarak değil de esasen pozitif görüyoruz. Yalnız bir yere kadar. Onu e, tanıtımı bittikten sonra artık bunun bir toparlanma e, sürecine girmesi lazım. E, ne, ne yapmak lazım? O zaman oradaki üretimin e, Kıbrıs'a kaydırılmasını, buradan talep edilmesini, ürünü olduğu yerden, orijinalinden alınmasını tavsiye edilmesi gerekir.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü ne diyoruz? İşte
Peki bunu yap- yapıyorlar mı?
e, şu anda e, öyle bir çalışma yok.
Yaparlar mı? Şu anda hı hı.
Öyle bir çalışma yok ama
Ama ilerleyen zamanda rekabet rekabeti getirecek bir şekilde, ama bunlar tabii hani kendi içinde olabilecek bir şeyler değil mi?
tabii süreç süreç nasıl?
Ezerek değil, destekleyerek, ezerek değil, destekleyerek rekabet olması gerekiyor.
Tabii kesinlikle. Ben e, bunun süreç içerisinde daha sağlıklı ortamın içerisinde aklı selim bir şekilde e, Türkiye'deki üreticilerle, meslektaşlarımızla bu işi konuşup üretimin bu, buradan e, karşılanmasını e, talep ederek e, hem onların da gerçekten de e, orijininden çıkan ürünü e, üreticilere veya tüketicilere sunmalarını tavsiye edebiliriz. Zaman içerisinde e, bunun olacağını düşünüyorum.
Hepsi rayına oturacaktır.
Evet.
Şunu merak ediyorum, gerçi programımızın sonlarına doğru geldik ama e, siz konuşmanızın bir yerinde süt ürünüyle ilgili, yani sütle ilgili e, tüketilemediğini söylemiştiniz iç piyasada. Doğru mu anladım bilmiyorum.
Üretim, evet, evet.
Yani yeteri kadar iç piyasa tüketilmediğini, süt özellikle. Peki zaman zaman e, hiç duymuyoruz, basına yansımıyor bilmiyorum ya da belki ben gözümden gö, gözümüzden kaçırmış olabiliriz ama süt kampanyaları düzenlemeyi düşünmez misiniz? Süt imalatçıları olarak mesela işte ilkokullarda, mesela bizim dönemimizde öyleydi. <laughs> Geleneksel eğitim aldığımız dönemlerde işte e, günün, haftanın belli günlerinde süt e, içmemizi tavsiye ederdi öğretmenlerimiz.
Hı hı.
İşte fındık ihraç, fındık, süt. Yani okullarda gelişme çağındaki çocuklara, öğrencilere bu şekilde bir kampanya düzenlenmiş olsa daha sağlıklı olmaz mı? En azından iç piyasada tüketimi de böylece desteklenmiş olur diye düşünüyorum.
Yani kesinlikle katılıyorum size. Ee, aslında bu bir sosyal e, sorumluluk e, projesidir.
Sorumluluk olması gerekiyor. Evet.
E, olması da gerekir. Çünkü hani alamayan var, e, alan var, alamayan var hesabı. İçen var, içemeyen var hesabı. Bir de içip de e, ya da tüketip de az tüketen e, hesabı var.
Hı hı.
E, bunların bu alışkanlığın kazandırılması e, hesabı var. E, Biliyorsunuz e, işte doğumdan itibaren çocuklar anne sütüyle, daha sonra da hayvansal ürünleri, sütlerle ve peynirlerle hem kemik gelişimi hem yaşamlarını hem vücutlarını geliştirmesini sağla, sağlarlar. Şimdi biz bunu az almaya başladığımız zaman tabii gelişimimiz de az olacak otomatik. Bununla ilgili de e, yine bizim gibi sivil toplum örgütlerinin, e, hükümet edenlerin ya da yürütmede olanların e, aslında bu türlü sosyal sorumluluk projelerine e, el atmaları gerekir. Yapılması da gerekir. Benim de çocukluğumda süt tozu verilirdi ders aralarında, biz oturur içerdik. E, ve böylelikle işte o sütle tanışırdık. E, ve daha sağlıklı beslenmiş olurduk da.
Hı hı.
E, bunun yapılması lazım. Kıbrıs Türk Sanayi Odası aslında geçmiş dönemlerde bu türlü girişimlerde bulunmuştu. O zamanlar yönetimde idim ben de. E, bu türlü e, işte e, okul döneminde kampanyalar, yerli üretim tüketilmesiyle ilgili e, kampanyalar yapıldı. Yapılması da lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'yla belki koordineli.
Hı hı.
Yine e, eğitimle ilgili e, sendikalarla e, koordineli. E, işte bizim gibi üretici firmalarla koordineli. E, süt üretimi yapan hayvancılarla koordineli olarak bu iş yapılabilir. Yapılması da gerekir, tavsiye edilir.
Kesinlikle.
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hem verdiğiniz bilgiler için hem de sorularımızı yanıtladığınız için. Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, kısa bir reklam arasından sonra ikinci periyoda geçeceğiz.